Hiç düşündün mü bazı insanlarla neden karşılaştığımızı? Biz numerolojide isim harflerimizden ve doğum tarihimizden gelen sayılarla bir çakra dökümü çıkartıyoruz. Bu çakra dökümü aslında bir ihtiyaçlar listesi. Çünkü her ilişki aslında bir ihtiyaç listesi. Birimizin fazlası diğerimizin eksikliği oluyor bazen ve o eksik olan zamanla bizi de eksiltiyor. Ve burada denge kurulmuyorsa duygular içeride sıkışıyor, çürüyor ve zehre dönüşüyor. İşte bu yüzden bir insanla neden karşılaştığını anlamak için sayılara bakman gerek. Numeroloji bize sadece kim olduğumuzu değil, ne aradığımızı da fısıldıyor. Kalp çakran boşsa örneğin bu hiç sevgi görmediğin anlamına gelmez. Belki de çok fazla sevildin. Numeroloji bize şunu öğretir. Hiçbir boşluk tesadüf değildir. Her boşluk bir öğretmendir ve her karşılaşma seni kendine geri döndürmek içindir. Gerçek denge rakamların rehberliğinde kurulabilir. Gerçek şifa ise sen kendini gördüğün anda başlar.